Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını 30. Bölümden kamera arkası görüntüler geldi. Ferit Korhan dizinin Mert Ramazan Demir prova yapıyor arkadaşlar. Prova yapan sahnelerini şu an sizlere aktarıyorum arkadaşlar. Kendi kendisine prova yapan yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den kamera arkası görüntüleriyle sizlerin karşınıza geldim. Muhteşem görüntüleri yalnız bizim kanalda izleyebilirsiniz arkadaşlar. Tüm detaylarıyla sizler için paylaşıyorum. Sizler de bizim güzel kanalımıza aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel paylaşımlarımız gelecek kamera arkası, bizi takipte kalanlar anında haberdar olabilecek arkadaşlar. Magazin haberlerimiz var. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'le ilgili güzel paylaşımlarımız olacak. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Şu an sizlere bu güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Videomuzu beğenip yorum kısmına da yorumlarını yazarsınız arkadaşlar, mutlu olurum. Elimden geldiği kadarıyla da yorumlarınızı seve seve okuyacağım arkadaşlar.